La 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 la. Aa, annem yok. Ha?
Merhaba küçük kız.
Sen de kimsin?
Korkma korkma.
Tanımıyorum.
Gel yaklaş.
Ama ben seni tanımıyorum. Annem şimdi yanımdaydı. Annem nereye gitti? Anne, anne.
Dur dur sakin ol. Bu köyde yenisiniz galiba.
Annem yok.
Dur anneni bulmana yardımcı olacağız. Kayıp mı oldun sen?
Evet, buraya teyzeme gelmiştik biz. Annem hemen arkamdaydı. Anne, anne. Annem yok.
Tamam tamam korkma gel buraya. Adın ne senin?
Benim adım Berca. Senin adın ne abi?
Buğra benim adım da memnun oldum.
Buğra. Memnun oldum Buğra abi. E, annemin adı Elif. Eğer onu görürsen lütfen söyler misin?
Tam tam söylerim de sen şimdi burada sokakta tek başına gezme. Küçüksün sen daha. Kaç yaşındasın?
Hmm, ben daha beş yaşındayım abi. Tam beş yaşındayım hem de.
Hmm, çok küçüksün ya.
Ben biliyorum yaşımı ama.
Ee,
Hem de ben ilköğretim okuluna gidiyorum.
anladım anladım. İstiyorsan bir karakola gidelim seninle.
Ne? Karakol mu? Ben oradan çok korkarım.
Hayır hayır korkma.
Anne, anne. Annem nerede benim?
Yok yok.
Annem bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Anneni bulmak için.
Bana bir şey yapmayacaksın abi.
Yok hayır hayır. Yalan söylemiyorum.
Ben buralardan çıkamıyorum da benim boyum o kadar büyük değil. Bana buraya merdiven ya da basamak koyabilir misin abi?
Tabii.
Of ya, annem kim bilir nereye gitti. Kesin var ya benim canım dondurma çekmiş. Dondurma almaya gitti o. Tamam abi, çıktım, teşekkür ederim Burak abi.
Gel bakalım şimdi.
Burak mıydı, Buğra mıydı?
Buğra Buğra Buğra.
Aa, pardon abi, pardon.
Sorun yok sorun yok küçük kız gel benimle bu tarafta karakol.
Tamam, sana güveniyorum abi. Ee, ben buralardan korkuyorum. Bismillah. Hop. Heh, tamam atladım.
Gel bakayım tutayım.
Teşekkür ederim. Aa, vay canına, burası da neresi böyle?
Burası bizim köyümüzün karakolu.
Po... Polite. Police. Police. Police okumayı biliyorum artık. Aa, hatta ben bunu biliyorum.
Evet.
Ambulans demek. Police.
Hayır bu polis demek.
Ha, bir yanlış biliyormuşum. Tüh. Neyse, öğrenmiş oldum. Polis ambulans demek. Police, pol ay pardon, polis demek.
Hadi gel bakalım.
Tamam, geldim abi. Vay canına. Polis abi merhaba. Ben polisleri çok severim.
Merhaba küçük kız. Ne oldu Buğra? Bu küçük kız da kim? Yoksa senin kızın mı? <laughs> Çok şekermiş.
Yok ya Kerem komiser. Yolda buldum da annesi kaybolmuş. Annesini kaybetmiş.
Abi ben annemle buraya teyzemi görmeye geliyordum.
Köyümüzde tek kalmış.
Sonra anneme dondurma canımın çektiğini söyledim. Canım dondurma çekti. Annem dondurma alayım dedi. Sonra arkama bir baktım yok. Ee!
Dur dur ağlama tamam. Ee, ben annenin nerede olduğunu biliyorum. İki dakika beni bekle, burada oturup hemen geliyorum.
Sen benim annemi tanıyor musun ki?
Ee, senin adın ne ufaklık?
Benim adım Berca. Hem de beş yaşındayım.
Oo, anneni biliyorum biliyorum tatlım. Hemen geliyorum beş dakikaya.
Ee, nereye gitti abi? Hani annemi bulacaktı?
Aramaya gitti belki de anneni. Biz istiyorsan burada oturalım biraz bekleyelim.
Of ya. Peki dondurma var mı Buğra abi? Benim canım çok dondurma çekti.
Hmm. Dolaba bir bakayım hemen şurada arkada.
Yaşasın. Tamam, bekliyorum. Arkadaşlar bu arada sizler de o sırada videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz lütfen? Bugün teyzeme uğrayacağız. Teyzemi ziyaret edeceğiz ama annem yok oldu bir anda. Neyse, annem gelir herhalde birazdan.
Geldim Berca. Gel bakalım buraya.
Yaşasın. Oley be, dondurma dondurma. Var mıymış dondurma Buğra abi?
Burak abi.
Gel bakalım, burada bu direkt dondurma dolabı var.
<gasps> Aa, dondurma dolabı. En sevdiğim. Birazcık da şundan. Ay çok güzelmiş bunlar ya.
Buradan yiyeceksin Berca, buradan.
Aa, ben de diyorum niye yemiyorum, pardon ya. Heh, işte buradan şöyle. Oh be, amma da güzelmiş bunun tadı.
Ay ne yaptın?
<laughs>
İstiyorsan dolapta kurabiye falan da var.
Ee, yok abi ya. Aslında pasta çok severim ben. Şunu al, şunu al. Hmm, oh be, çok güzelmiş. Şundan da yiyeyim birazcık. Oh, karnım biraz doydu gibi. Teşekkürler Burak abi.
Sen de biraz iştahlısın ya.
Evet evet, birazcık iştahlıyımdır. Aa, aa, polis abi gelmiş. Polis abi, polis abi, bulabildin mi annemi?
Aa, aslında annen geliyormuş yani. Yarın gelecekmiş.
Siz bana yalan söylüyorsunuz.
Hayır hayır hayır, yalan söylemiyoruz.
Ben annemi istiyorum. Annemi istiyorum ben.
Gel buraya küçük kız, sen çok şekersin, çok şirinsin. Biz seni çok sevdik. Bugün bizde kalsan en iyisi. Yarın annen gelecek zaten.
Evet.
Hmm, hmm, tamam.
İstiyorsan benim evimde kalabilirsin Berca.
Tamam, peki orada ablalar var mı? Ablalar.
Ee, köyümüzde birkaç tane var. Mesela Angela falan var, o da gelir.
Aa, ben Angela'yı çok seviyorum. Tamam, o zaman öyle yapalım. Ben birazcık parkta oynamak istiyorum.
Oo, birazdan, birazdan hava kararacaktır.
Tamam gel gidelim parka.
Eve gitsek daha iyi olur Buğra'cığım. Sence de öyle değil mi?
Birazcık oynayabiliriz bence ya. Parkta sorun olmaz.
Evet, bence de birazcık salıncak binmekte sorun olmaz. Ama ben buralardan çıkamıyorum. Benim boyum yetmiyor.
Bir dakika, ben sana yine yer yapayım.
Yaşasın. Teşekkür ederim Buğra abi. İyi ki varsın. Ee, bu arada abi senin adın neydi?
Benim adım Kerem Komiser. Bana Kerem Komiser dersen mutlu olurum.
Tamam Kerem komiser abi. Buradan da şöyle çıktık. Ee, galiba şuradan çıkacağım. Heh, buradan da buraya. Hmm, ama burada yine boyum yetmiyor benim. Şöyle çekileyim abi. Heh, teşekkürler Buğra abi. Buradan nereye geçeceğiz? La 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 la. Geldik. İşte geldik. Yaşasın be. Ben birazcık şu salıncakta sallanacağım. Hop.
A few moments later.
Oh be, çok yoruldum abi. Eve geçebiliriz artık.
Eğlendin mi?
Evet evet, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Tamam hadi gel bakalım.
İyi ki sizin gibi yakışıklı abileri tanımışım. Şimdi sıra uyku vaktinde. Sabah olunca da nasıl olsa annem gelecek. Biliyorum gelecek değil mi annem? Buğra abi.
Gelecek gelecek, merak etme.
Biliyorum ben. Gelecek annem. Annem beni bırakır mı hiç böyle yerlerde? Şimdi uyuma vakti. Ee, üst kata çıkıyorum ama doğrudur umarım abi.
Gel gel, doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun.
Tamam.
En üst kata gel.
Vay be, ne kadar güzelmiş burası. Mutfak var ama mutfakta bir şeyiniz eksik sizin. Buzdolabı. Buzdolabınız yok.
Onu karakola götürdük ya, o yüzden.
Oo. Ha doğru doğru, ben de diyorum niye buzdolabı yok. <laughs>
<laughs> Komiksiniz Buğra abi ve Kerem komiser abi. Ee, bu ev ne kadar çok yüksekmiş. Oh be, yoruldum birazcık. Heh, tamam çıktım işte. Aa, buraya ne oldu abi?
Oo, sorma ya.
Birazcık dağınık ya burası.
Evet, biz yeni taşındık da o yüzden burası eskiden bir tane kızın eviymiş.
Bir tane kızın eviymiş. Vay be, çok şanslıymış. Galiba burada bir, iki, üç, dört kişi yaşıyorlarmış.
Aslında üç kişi yaşıyorlarmış.
Ha, güzelmiş. Peki bu pembe yatakta yatabilir miyim? Ben burayı çok beğendim.
Tabii tabii yatabilirsin.
Tabii tabii. Hadi iyi geceler tatlı kız. Seni çok beğendik. Sana hayran kaldık biz. Umarım ömür boyu bizimle olursun.
Annemi istiyorum ama ben.
Şunu da al istiyorsan tatlı kız, çok güzelsin sen. Sende kalsın bu.
Aa, teşekkür ederim Buğra abi. Teşekkür ederim Kerem abi. İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Mua, görüşürüz tatlı kız. İyi geceler.
Ay <laughs> utandım birazcık. Neyse arkadaşlar, siz videoyu beğenirken ben de birazcık uyuyayım.
Günaydın tatlı kız. Uyanma vaktin geldi işte. <laughs>
Ha, ha, ne oluyor? İmdat! Abi ne yapıyorsunuz bana?
Günaydın.
Lütfen bırakın beni.
Günaydın. Şimdi seninle oyun oynama vakti.
İmdat! Annemi istiyorum. Kimse yok mu? Anne!
Annen sana yardım edemez.
Anne! Annemi istiyorum. Lütfen bırakın beni.
Şimdi sıra seni yemekte.
Ay! Aa, kaç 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 kaç.
Kaçma!
Abiler bırakın beni.
Kaçma, gel buraya.
Lütfen, ben size hiçbir şey yapmadım. Anne, anne.
Kaçamazsın hiçbir yere, gel buraya.
Mama, mama. Mama neredesin? Anne, annemi istiyorum. Anne, anne.
Gel buraya, kaçamazsın.
İmdat, yardım edin. İmdat, imdat.
Gel buraya hemen.
Annemi istiyorum. Anne, anne. Anne, abla, abla, abla. Abla bu adam beni kaçırıyor.
Ne yapıyorsun sen küçücük kıza? Çekil bakayım buradan.
Yo yo yok öyle bir şey. O, o benim kızım, çekilir misin aradan?
Hayır. Yemin ederim kızı değilim, yalan söylüyor abla. Beni kaçırıyor.
Hadi gel bakalım kızım buraya gel.
Ne kızı mı ya? Benim babam falan değil. Benim babam bile yok.
Hadi kızım şımarma, gel buraya.
Hmm, sinirlendirme beni. Yoksa bak sana büyü yaparım. Git bu şehirden.
Tamam tamam tamam, sakin sakin.
<laughs> Küçücük abla ne yaptı? Vay be abla, teşekkür ederim, çok sağ ol. Ben aslında annemi kaybettim de bu köyde. Sonra o abi beni buldu. Beni karakola götürdü. Dedi ki bana, anneni buluruz bugün bizde kal. Hatta yanında Kerem komiser abi de vardı. Onunla beraber evlerine gittim. Bir uyandım, ellerinde bıçak, gül, beni almışlar böyle, ben de kaçtım.
Aa, tamam tamam. Onlar kötü insanlar. İyi ki kaçabilmişsin yavrum. Aha, anneni de bulacağız merak etme. Gel bugün ben, benimle beraber kal. Sabah olunca anneni aramaya çıkarız.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol. Evin ne taraftaydı?
Bu tarafta. Gel tatlı, bu taraftan doğru gideceğiz.
Yaşasın be arkadaşlar. Oh be, sonunda annemi bulabileceğim. Sizce annemi bulabilecek miyim? Yorumlara yazar mısınız? Bir de arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Abla nerede? Heh, ablayla beraber evine gidelim. Koşuyorum, geliyorum abla.